Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only there with me. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Merhaba sevgili Trakya Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Çanakkale'nin Gökçeadası'ndan sesleniyoruz. MASLİN Butik Otel'in konuğuyuz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Derya Atmaca bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve bu şık konseptiyle alakalı ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? MASLİN Butik Otel kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre ne zaman atıldık ve bu başarı öykünüz nasıl başladı Derya Hanımcığım?
E, MASLİN Butik Otel iki yıldır, e, bu sene ikinci sezonumuz. E, aslında biz otuz yıldır ben buradayım ve bu e, turizm alanında ailemle birlikte küçük çaplı başlamıştık otuz yıldır, yani çocukluğumuzdan bu yana. İki senedir de nasip oldu. E, ikinci dönemimizle devam edeceğiz inşallah.
Harika. Pekala, nasıl başladı bu serüven? Burayı açma fikri nereden geldi?
E, hayalimizdi açıkçası eşimle birlikte. E, o da inşaat sektöründe e, çok büyük emekleri var e, bu binanın kurulumunda, her aşamasında. E, ikimizin de sevdiği bir meslek olduğu için öyle başladık. Severek yapıyoruz. E, burada daha çok konuklarımızı evimize gelen misafirler olarak kabul ederek e, güzel bir e, dönüş yani oldu bu konuda.
Süper. Pekala, burada sunulan hizmetler neler?
Burada aslında en önemli özelliğimiz bence e, bizim bahçelerimiz, yani e, tarla, bahçe, bu bizim çocukluğumuzdan gelen bir e, ailelerimizin yaptığı bir şey. E, orada yetiştirdiğimiz bütün ürünleri e, buraya konuklarımıza sunmak. İşte zeytin bahçemizden zeytinyağımızı, işte karpuzumuzu, domatesimizi sabah kahvaltıya e, çıkartmak en büyük özelliğimiz diyebilirim yani.
Pekala, burada sunulan hizmetler arasında neler bulunuyor? Kahvaltımız mevcut, konaklamamız, bunlardan bize biraz bahseder misiniz?
Ee, Evet, sabah kahvaltımız mevcut. En önemli e, yaptığımız şey bence temizlik, çok önemli bizim için. E, çok güzel e, yardımcılarımla aslında e, bunu e, başardığımızı düşünüyorum. Geri dönüşler de bu yönde zaten.
E, o şekilde hizmet.
Kaç kişi ağırlayabiliyoruz burada? Oda konseptlerimiz nasıl? Ee, çift kişilik odalar, aile odaları vesaire. Burada özellikle dediğiniz gibi serpme kahvaltımız mevcut.
E, şöyle e, on iki tane odamız var. üç kişilik ve iki kişilik diye. E, iki tane konseptimiz var yani. Onun dışında e, yirmi beş yirmi yedi kişi falan, yani büyük kapasitemiz o şekilde. Hı hı.
Pekala, şimdi bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, konaklama sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve çok geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar ne yönde?
Yani şöyle diyeceğim, ben hiç karşılaşmadım. Şimdi belki şaşıracaklar e, izleyenlerimiz de ama işte dediğim gibi sanki böyle evime geliyor e, gibi konuklarımı ağırladığım için onlar da bana aynı dönüşle geliyorlar. Ben de o şekilde geldiğim için. Yani ben rastlamadım, bilmiyorum. Şu anda güzel gidiyoruz.
Sektörün ana sıkıntılarından iki tanesi bir girdi çıktı maliyetlerinin çok yüksek olması, bir de kalifiye eleman bulmakta çok sıkıntı yaşıyor işletme sahipleri. Bu da sizi sektör olarak etkiliyor mu?
Tabii e, ekonomik anlamda biz de e, yani bu konuda sıkıntılarımız olmuyor değil. E, eleman konusunda ben e, açıkçası yine o sıcaklığı, o ev ortamını yaratmak için e, genelde böyle yakın çevremde güzel e, tanıdığım, yıllardır Gökçeadalı olduğumuz için e, güzel insanlarla devam ediyorum. Hani elemandan çok benim işte ablalarım, kardeşlerim şeklinde olduğu için orada da öyle devam ediyoruz.
Süper. Hedeflerimiz ne yönde? Genç bir kadın girişimci olarak bir iki sene sonra sizleri nerelerde göreceğiz?
Yani hedefimiz e, iyi hizmet vermek ve bunu aynı istikrarlı şekilde devam ettirmek. Yani daha fazla belki bir şeyler katabiliriz. E, evet, düşüncelerim daha o yönde var. Ama şu anda iyi, kaliteli, temiz bir hizmet.
Buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan müşterilerinize, misafirlerinize, daha doğrusu evinize gelecek olan misafirlere diyeyim, <laughs> vermek istediğiniz mesajınız nedir Derya Hanımcığım?
E, butik otelimizde e, dediğim gibi hijyen çok e, önemli bizim için. Bunun e, çok güveniyorum kendime, e, çalışanlarımızla birlikte. E, çıkıp çıkıp gelsinler. Organik ürünlerimizi, e, işte Ağustos'ta incirimizi, ne bileyim zeytinyağlarımızı, hepsinin tadına baksınlar. Bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve bu keyifli sohbetiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. MASLİN Butik Otel olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet sevgili Trakya Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Çanakkale Gökçeada'dan seslendik. MASLİN Butik Otel'in konuğuyduk. Evinizdeki konforu yakalamak istiyorsanız, şehrin gürültüsünden uzakta, sevdiklerinizle keyifli vakit geçirebileceğiniz ve Gökçeada'da gün batımını izleyebilmek istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Evinizdeki konforu yakalayabileceğiniz tek adres MASLİN Butik Otel diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.